Hepinize selam minnoşlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki gün nasıl geçiriyorum onu göstereceğim. Bazı yerlerde uyuduğumda video hala kapatmayacağım, devam edecek. Şimdi sabah ve burada hav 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 hav. Evet, köpeğimiz acıkmış, ben ona bir şey yemek vereyim. Şurada. Al canım. Hav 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 hav. Teşekkür ediyor. Bir şey değil canım. Evet arkadaşlar, köpeğim adını ay pardon. Neyse. Şimdi iki gün ben neler yapıyorum, nasıl bir şey yapıyorum onu göstereceğim. Evet diyor. Hadi o zaman geçelim. Videoya geçelim. Ay pardon, dolabı açtım. Evet canlarım, şimdi akşam oldu, uyuyacağız ve sabah olunca görüşürüz. Şurada, şurada. Evet arkadaşlar, ponçiklerim. Şimdi sabah oldu ve üstümüzü giyelim. Giydim. Şimdi kendime kahvaltı hazırlayacağım. Günaydın tontişlerim. Hav hav miyav miyav. Onlar da günaydın diyor. Şimdi kahvaltım hazır, bunu yiyeceğim. Kamera şurada dursun. Neyse, ay pardon. Şimdi yiyorum arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Yiyelim. Çok leziz. Evet arkadaşlar, şimdi yedim. Şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Tontişlerim ne yapalım? Evet, cevap gelmiyor arkadaşlar, bir şey söyleyin. Bu arada tontişlerim diyorum mu size diyorum, kedilerimle köpeklerim demiyorum. Her sıra onlara da diyorum. Dışarı mı çıksak? Arkadaşlar ben size tontişlerim diyeceğim bu arada. Tontişlerim. <laughs> Çok güzel. Evet tontişlerim, şimdi çok canım sıkılıyor yani, ne yapsam. Şimdi dışarı çıkacağım, o yüzden çantamı hazırlayayım. Şu çantama koyacağım. Ne koyayım ki canlarım? Şöyle. Dışarı gidersem sıkılırsam resim yaparım ben. Bu çantamı kullanmayacağım. Şunu kullanalım. Bu daha büyük olduğu için buna her şey sığıyor. Boya kalemini de koyalım.
Şöyle. Evin anahtarını da alalım. Şöyle bir tane pembiş kitabımı alacağım. Bu da karış. Bir de telefon alacağım. Kapatalım canlarım. Şimdi tontişlerim ne yapacağım? Bir dakika. Şu giyeceğim üstü ayarlamam gerek. Şunu alayım da alamadım. Şimdi köpeğimi de götüreceğim. Kedimle köpeğimi. Onları da götüreceğim. Yarın giyeceğim üstü şuraya hazırlayayım da şimdiden. Minnoşlarım hadi gidiyoruz. Hav hav. Miyav miyav miyav. Evet canlarım gitmek istiyorlarmış. Hadi o zaman gidelim. İşte içine gidelim. Onları böyle götüreceğim maalesef. Şimdi nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Ne tarafa gitsem. Tontişlerim şey gideceğim ben. Dışarıya çıkacağım işte. Evet tontişlerim geldik şimdi. Şöyle köpeğimle kedimi de aşağıya indireyim. Çantamı da kapatalım. Selamünaleyküm abla. Hoş geldin kız. Hoş buldum. <sighs> Ne istiyorsunuz? Buyurun, hoş geldiniz. Ben bir tane şundan alacağım. Tamam. Buyurun. Şöyle vereyim. Teşekkürler. Şimdi tontişlerim burada yiyeceğim. Gelin köpekçim. Siz de şurada oturun. Yerde dursunlar arkadaşlar. Yiyelim biz. Şöyle alalım yemeğimizi. Şurada şurada dursun. Yiyelim yemek. Hadi bismillah. Hav hav. Hav. Ne istiyorsun? Bunlar da acıkmış. Onları da vereyim. Bir tane daha alabilir miyim? Buyurun. Al kedicim. Hadi gelin tontiş. Evet. Şimdi tontişlerim gideceğiz. Selamünaleyküm. Aleyküm selam yavrum. Hoş geldin. Ne istiyorsun? İyi. Şöyle ben şu renkli pastadan alabilir miyim? Tabii ki al. Bir de şu pastayı. Köpeğime vereyim. Bunu da ben yiyeyim. Şöyle bir tane de arkadaşlar şu varmış. Bunu da kedime vereceğim. Evet tontişlerim şimdi gidiyoruz. Ay telefon çaldı. Alo efendim. Evet dışarıdayım. Hı hı, tamam. Kapan. <gasps> Aa, Pony abla sen misin? Aa, evet canım. Abla ben senin hayranınım ya. Videolarını çok seviyorum. Teşekkürler. Rica ederim. Selam tontişler. Evet. Teşekkürler. Şimdi videodayım. Lütfen şey yapmayın. Tabi tabi.
Evet tontişlerim, şimdi geldik buraya. Buradan bir şey almayacağım. Şöyle limon varmış. Arkadaşlar çok ekşini yedim. <laughs> Yanlışlıkla yedim. Hiç beğenmedim. Neyse şimdi bir de pizza paketleyelim. Pizzayı evime götüreceğim. Gelin. Hav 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 hav. Tamam canım, gel gel. Evet canlarım, geldik şimdi. Şimdi ben buradan şunların ikisini paketleyeceğim. Bunları da evime götüreceğim. Akşama yeriz. Gelin. Ay. Hav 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 hav. Tamam canım, gerek yok. Evet tontişlerim, geldik. Burada böyle şeyler varmış. Almayacağım bunlar. Bunlar çok acı olur. Şöyle saçma dökmek istiyorum. Yiyecek misiniz? Hav hav. Miyav. Hav hav hav. Yemeyeceklermiş arkadaşlar. Korkmuşlar. Miyav miyav miyav. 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 Arkadaşlar şurada bir kedi aldı ama bizim değil canım, koyman gerek bunu. Ay kedi kendi kendine hareket etti, korktum. Evet tontişlerim, selamünaleyküm. Aleyküm selam kızım, hoş geldin, ne istersin? Teyze biz geziyoruz, öylesine bakmaya geldik. Ha. Tamam kızım. Evet tontişlerim, ben şunu alacağım. Küçük bir paketlemeyle. Niye aldım diye de gösterseniz bilmiyorum, ben aldım. Hadi gelin. Miyav. Hav hav hav. Evet tontişlerim, şimdi gidiyoruz. Bu arada çanta çok ağırlaştı. Umarım kedimle köpek de sığar diye düşünüyorum. Kedi sığmadı. Sığdı o da. Şimdi tontişlerim... Ay, sığmamış. Sığmıyor arkadaşlar, o yüzden ben şunu yiyeceğim. Yedim. Şimdi sığarlar umarım. Ve şimdi sığırlar tontişlerim. Şimdi eve doğru gideceğiz. Sonra buradaki aldığımız bütün şeyleri yiyeceğiz. Sonra geri geleceğiz. Evet tontişlerim, şimdi geldik. İner misiniz? Hav hav. Miyav miyav. Evet. Şöyle şunları dolabımıza koyalım. Şimdi kitap okuyacağım çünkü canım çok sıkıldı ama ilk öncelikle aldığım malzemeleri dizmem gerek canlarım. Bu arada maske takmayı unutmuştuk. İyi ki de alır yani. Neyse önemli değil. Şunları şimdi şöyle koyuyoruz. Anahtar neredeydi? Çantamızı da kapatalım tontişlerim. Ve Hav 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 hav. Evet. Evet tontişlerim, şimdi biraz TV izlemek istiyorum. Sıkıldım ne çünkü <laughs> gerçekten. Gelin. Miyav. Hav hav. Benim canım köpeklerim çok tatlılar bu arada. En sevdiğim program başlamış. Bence orası Urfa'nın U'su olacak. Hamburger. Yani çok basit. Niye bilemiyor adam ya? Yani çok basit bir şey bilemiyor gerçekten. Evet tontişlerim aynı şey herhalde. Diyor ki P dedi. P harfi diyor, olmadı. Tabii ki olmaz ya. O U olacak. U. Yani onu nasıl bilemiyorsa çok saçma olmuş yani. Evet. Evet tontişlerim, şimdi akşam oldu. Bilerek hızlandırma yaptım ama fazla değil yani. Çok hızlandırmıştım. Televizyonu kapatalım ve tontişlerim bunları yatıralım biz de. Geceliğimizi giyelim ama farklı bir gecelik giyeceğim şimdi. Aynı gecelik giyiyor olmaz yani her gün. O yüzden şimdi şu geceliğimi giyeceğim. Bu da burada dursun. Yatalım tontişlerim, şunu şuraya koyalım. Hav hav. Hav hav. Hav. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Ay o ses de neydi öyle? Minnoşlarım ne yaptın sen minnoş? Hav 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 hav. Ya kamerayı bozmuş ya. Neyse. Hadi gel. Senin cimcime. Yat bakalım. <sighs> Ay sabah olmuş. Kalkın bakalım, sabah oldu. Hav hav miyav miyav. Ben de üstüme giyeyim. Tamamdır. Gel kucağıma. Herkese günaydın canlarım. Günaydın. Evet arkadaşlar, bugün videom bu da kadardı. Bu videonun part 2'si gelecek canlarım. Onun için tontişlerim. Onun için kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Yoksa özür dilerim. Bakın ağlarım şimdi. Duygulandım. Lütfen bir like atın yani. Hiç like'ım olmuyor videolarda nedense. Part 2 gelecek ne? Çünkü hepsini çekmedim. Part 2 umarım gelir. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bay bay.